Arkadaşlar merhaba, benden bugün çok beklediğiniz kışkırtma yapacağım. Çıldırtma yapacağım. Hemen başlayalım. Kime kışkırtma ve çıldırtma yapacağım? Hadi gel kanka diyor ya, yıkayamam. Bugün Gizem'i bu oyuna çağırdım. Gizem'e dedim ki, Gizem dedim hadi gel baldi oynayalım falan dedim. Gizem de tamam dedi. Hadi oynayalım dedi. Ben de dedim hadi oynayalım o zaman. Ama bilmiyor. Şu anda kışkırtma yapacağımı bilmiyor. Şu an çok heyecanlıyım. Çıldırtacağım. Baştan gördüğünüz üzere Gizem'i çıldırttım. Çıldırtmadım aslında. Çıldırtacağım. <laughs> Bakalım neler olacak. İzleyin ve görün. Ay daha orada. <laughs> Bakalım. Hemen başlayacağım kışkırtmama. O bana bir şey yazdığı an. Hani ne oldu seni beklemiyor. Aha bir şey yazdı. Beklemeyeceğim. Arkadaşlar bekle diyor. Bekle kanka diyor. Beklemeyeceğim ya dedim. Ya demedim. Bak. Allah. Zorlama. <laughs> Çok heyecanlıyım şu anda gerçekten. Niye ya? Sana ne değil mi? Niye ya dedi ya. Sana ne ya? Sana ne gerçekten? <laughs> Arkadaşlarım benden çok sevmişsiniz. Bu arada aralarını neden boşluk bırakıyorum? Hemen onu söyleyeyim. Roblox'ta yasak yani böyle bir konuşma olması. Hani böyle normalmiş. Herkes yüklesin o zaman arkadaşlarıyla konuşsun diye. Böyle kapatılıyor bazı kelimeler. Şu anda çok hızlı ilerliyorum. Kanka ne? Allah Allah ne? <laughs> Ya çok güzel, çok kötü olacak. <laughs> Çok heyecanlıyım. <laughs> Ya kıyamam. Ya neden benden böyle istiyorsunuz ya? Gerçekten bana özellikle bakın. Ya dur sana. Sana ne ya? Sana ne? Allah Allah. Durmayacağım. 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 <laughs> Durmayacağım yalnız. <laughs> Ya kıyamam ya. Arkadaşlarım yapmasak mı? Of. Hiç kıyamam ki ben ona. Başka ne istiyorsanız bana <laughs> yazın. Kışkırtma. Bana Eğlence TV'den yazıyorsunuz. Kanka dedi. Ne dedim? Niye böyle yapıyorsun dedi. Sana ne Allah'ım ya? Sana ne? Sana ne? Sus be. <laughs> Sana ne? Sus dedim aslında biraz ters oldu ama. Ya bana Eğlence TV'den yazmışsınız. Eğer Kadriye vs Gizem'den yazsaydınız görürdü. Gizem de görürdü. Ve bana buradan yazmışsınız. İyi ki de yazmışsınız. Birazcık eğlenelim bakalım Gizem'le. Bakalım neler olacak. Umarım bunun karşılığını vermez. Susmuyorum. <laughs> Ya arkadaşlarım normalde gerçek hayatta hiç biz böyle bir şey yapmadığımızdan dolayı birbirimize asla küfür yağdırmıyoruz. Beklemeyeceğim. Ne diyeyim ya? Sus. Bir şey yazma. Ne yazayım? Ne oluyor? Bir şey oldu yok.
Bir dakika hadi. Bir şey oldu yok, bir şey oldu yok, oldu yok. Bir şey oldu yok. Dedim. Bakalım neler olacak. Umarım gerçekten bunun hıncını benden daha beter alır. O yüzden güvenmiyorum Gizem'e artık bu videodan sonra. Neden benden bunu istiyorsunuz ya? Ya çok korkuyorum. <laughs> Gerçekten bunun karşılığını Gizem de verir, ben de veririm. Böyle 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 gider. Ya bana özelden atıyorsunuz. Instagram'dan bana özellikle attığınız var. Yürü be. Ay ya hayır. <laughs> Yapmam ben. Ya gerçekten ben buna bir şey yapmam. Ya şu anda Baldı'nın midesini onu söyleyeyim. Ay çok heyecanlıyım. Bakın o da geldi. Git buradan git. Ne diyeyim arkadaşlarım? Vallahi bir şey bilmiyorum. Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Bu arada ay kolum ağrıdı şu an. Ay biraz elimi dinlendireyim. <laughs> Ya çok korkunç. Bir şey yapalım. Bunun karşılığı gerçekten Gizem'i biliyorum. Ben tanıyorum. Çok kötü olacak ama sırf sizler için diyeceğim. Son çok neden gülüyorum? Çünkü çok heyecanlıyım. İlk defa kışkırtma yapıyorum. Hani birini çıldırtıyorum. Bu kışkırtma değil aslında. Kışkırtmanın en büyüğünü daha yapmadım Gizem'e. Onu aklımda kimsenin haberi yok kışkırtmadan da. Bunda olduğu kadar. Çok heyecanlıyım. Çok mutluyum da. Ya benim anlamadım şu an neden çok böyle hani böyle zarar vermek olunca, yüzüme olunca ben çok mutlu oluyorum. Neden anlamıyorum ama. Nerede bu yalnız? Ha bir şey yazdı. Ne yazayım vallahi aklıma bir şey gelmiyor. Ben Gizem'e hiçbir şey yazamam ki böyle. Gerçekten emin olabilirsiniz. Biz daha önceden de hiç böyle bir kavgaya girmedik. Hani böyle ya of onca yolu geri mi döndüm ben şimdi? Nerede bu acaba bilmiyorum ki şu an. <laughs> Küseceğim ha. Küseceğim ha demiş. Küs bana ne? Aa, bir şey oluyor şu anda. Ben kankamla küsmek istemiyorum ama küs bana ne? Kuş. <laughs> Ya küs bana ne diyecektim? Küs diyeceğim. Küs. Allah Allah. Çok da füfü. Çok da füfü. Çok da füfü. Ya. <laughs> Nerede bu? Beni geçti mi yalnız? Öyle böyle şeyler yaptık ama. Beni geçmiş olmasın. Beni bekle kanka, değil mi? Ya arkadaşlar normalde ben bunu istemedim Eğlence TV'den bunu çok istemişsiniz ama diğer kanalımdaki Gizem'e falan kışkırtma yapmanı yapıyorum alın. Sizin için her şeyi yapıyorum. Bakın kankamdan da ayrıldım. Kankam yeter ki bir de bir beğeni butonu gelsin. Ne halim varsa gör. Ya Allah, dur gitme. Dur gitme. Ya ne yapayım arkadaşlarım gerçekten. Ya, <laughs> giden yok. O da git ya, değil mi? <laughs> Şu an bunu gerçeğe döndürelim mi? Sen iyi olurdu. Sen benim girdiğime girdin. Oyun senin mi? Senin, bir dakika, senin mi? Oyun senin mi? Değil. Değil. Şu anda nefessiz kaldım şu an. Nerede bu kız ya? Sus be. Gerçekten büyük kavga geliyor. Sensin. Ya arkadaşlar söylesek mi? Hayır söylemeyeceğim. Birazcık daha idare edeceğiz. Oyunun sonunda söyleyeceğim. Ya o yürü olamaz geldi. Git buradan. Git. Allah Allah. Gitsene. Ya git. Seni. <laughs> Ne diyeyim arkadaşlar, bir şey bulamıyorum şu an. Ben artık seninle çekmeyeceğim diyor. Çekme. Allah Allah. Çekme. Çekme Allah Allah. Arkadaşlarım bu iş çok kötü gidiyor. Can gibi bu da yaparsa eğer var ya. Gizemi çıldırtacağım ya. Heyecanlıyım şu anda. Ne diyeceğimi de bilmiyorum yani. Girdirsin falan mı desek? Bir dakika bir şey de okuyamıyorum. Hadi git şuraya.
Şu an bakar mısınız? Burada beni çeken şey bu mu ya? Yani bakın böyle bu parlayan bir şey gelince bak böyle bir şey çıkıyor ya üzerinde. Kamera gibi bir şey bu da. <laughs> Ops. Geridesin değil mi? Geridesin, konuşma. Geridesin. Geridesin ya. Ya bu niye böyle geridesin? Ya gerçekten hiç böyle bir tartışmaya girmedim daha önce Gizem'le. Girdiysem de ben bilmiyorum. Gerçi hayır, bayağıdır tanıyorum tabii ki Gizem'i. 4-5 seneden beri falan tanıyorum. Bayağı bir tanıyorum gerçekten ama kankam yani. Gizem'i neden kışkırtma istiyorsunuz? Canı isteyin. Ondan sonra başka kim var tanıyorum? <laughs> Ya seni ilgilendirmiyor. Gizem kes. Gizo kes sesini. Gizo sen ne? <laughs> Ne diyeyim bilmiyorum. Ne? Kes. Kes. Ops, evet. Birazdan söyleyeceğim. Bayağı bir uzun olmasın diye. Sus be diyorum. Bir şey demiyorum arkadaşlarım. Ne diyeyim ben? Ya yine mi öldüm? <laughs> Ben oynamıyorum. Ay. Olaylar olay. Ya ne yapıyorsun ya? Benle muhatap olma mal. Sen oluyorsun. Ne diyeyim arkadaşlar, olmuyor vallahi. Biraz suyumu içebilir miyim? Arkadaşlar şu anda Gizem'e bir sürprizim var dedim. <laughs> Ve şöyle bir şey var arkadaşlarım. Gizem'e dedim ki sana bir sürprizim var dedim. Kışkırtmam. Kış. Kırtma. <laughs> Arkadaşlar bu sonunda açıkladım. Birazcık geride bıraktım. Ne mal mısın diyor. Arkadaşlar. Kanka ya of diyor arkadaşlar. İstedim. Arkadaşlar istedi. Oha kanka ya. Yapacak bir şey yok. <laughs> Merhaba de. Bir dakika. Merhaba de. Merhaba dedim. Sonra bakın burada da şeyler var.
Hadi bakalım. Merhaba dedim. Çok heyecanlıyım şu an. Çok kötü, çok kötü. <laughs> Yazsın ben geleyim. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bay bay. <laughs>